Sanem, nerede kaldın kızım?
Babam geldi mi?
Hayır. İzmir'de bayi toplantısında yarın gelecek.
İyi. Ablamı buldum.
Hapishaneye mi gittin?
Orada bulamadım. Karabayır diye bir liseye vermişler Aylin'i. Hani daha var çıkmasına diyordun anne? Ablam tahliye olalı bayağı bir olmuş.
Aa,
Bir arkadaşında kalıyormuş. Bir arkadaşında. Kim bilir ne koşullarda yaşıyor, nelere katlanmak zorunda kalıyor. Ben düşündükçe çıldıracak gibi oluyorum. Hep beraber el birliğiyle bir çuval inciri berbat ettik. Ya biz bir insanı yok ettik ya.
kızım, canım. Bak ya onun için daha ne yapabilirdik ki? Aklınca bize ceza veriyor işte. Anlamıyor musun? Böyle bizi endişelendirip.
Bence sen anlamıyorsun anne. Yahu kızım hapisten çıkmış. Bu konforlu, bu lüks hayata geri dönmek yerine neden sokakları tercih etti diye bir sor kendine. Koskocaman şehirde gencecik bir kız neden sokakları tercih eder? Söylesene bana. Söylesene anne.
Kızım, bak.
Bence sen bunun cevabını gayet iyi biliyorsun. Değil mi anne? Kendimi bu meseleden sıyırdığım falan da yok. Ben ne kadar korkunç bir hata yaptığımın gayet farkındayım. Korktum. Çok korktum. Ne yapacağımı bilmiyordum ben, tamam mı? Sen dedin diye yaptım. Aylin senin suçunu üstlenecek dedin sen bana. Ailemizin geleceği dedin. Oradan çıkınca hayatına devam edebilir dedin, sen edemezsin dedin. Sen orada bir gün bile geçiremezsin dedin bana. Sen dedin, sen dedin. Ve ben buna inandım. Nasıl oldu bilmiyorum ama sustum. Hepimiz suçluyuz. Ama aramızda bir fark var anne. Ben korktuğum için sustum. Ben korktum. Sense manevi evladını başından atmak için beni susturdun ve ben bunu ancak şu an anlayabiliyorum. Ama ben çok pişmanım. Gerekirse o okula her gün gideceğim. Ablama yalvaracağım, ayaklarına kapanacağım. Ne olur eve geri dön diyeceğim. Artık onu hiç kimsenin vicdanına bırakmayacağım ben. Hele ki seninkini asla!
Kızım. Sanem!
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.